Araba komple yağ içindeydi. Ve İsmail Usta dedi ki Hasan dedi, bu arabanın dedi motorunu yıkatmamız lazım dedi. Çünkü yağ kaçaklığını görebilmek için. Çünkü o kadar yer söküldü. Kaçak göçek olduğunu anlayamayız dedi. O yüzden ben pazar günü gittim. Arabanın motorunu yıkattım. Ve şu an arabayı test ediyoruz yağ kaçağı var mı diye.
Fiat Doblo 1.6 Multijet feci bir şekilde havalandırmadan yağ veriyor. Yüzümüz gözümüz arabanın içinde batırdık. Daha doğrusu aracın sahibi de açmış yolda. O da batırmış biraz. Çalıştırdık arkadaşlar. Göstereyim şöyle size. Buradan direkt yağ atıyor. Buradan havalandırmayı açtık. Şuradan fosur fosur üflüyor. Egzozuna baktık. Hiç çıkış yok. Şimdi aracın egzozunu ayırıp çalıştıracağız. Bu arada çalıştırıyoruz, araba istop ediyor. Çalıştırıyoruz, istop ediyor. Akşamüstü kurtarıcıyla Çorlu'dan geldi.
Kaynamış.
Yağ yoksa turbo patlamamış olacak.
Arkada altta bağlantıları vardır Mustafa ya.
Açılmıyor zaten. Sıkıntı bu.
Sıkıntı. Olmazsa sabah ayırırız ya.
Akşam akşam.
Bir çalıştır. İstop et dersem istop et.
Dur ben kaçayım, yağlanmak.
Sesi gösterelim.
Aslan Mustafa da yağlanmasın de. <laughs> Ben de yağlanmayayım.
Aslan Mustafa abi yağlanmasın diyor. Şimdi Mustafa abi radyocu. Sesi duyuyor musunuz? Havalandırmadaki sesi. Bu havalandırma arkadaşlar. Motorun üst havalandırması. Şimdi açacağım, göstereceğim size. İstop et, istop et.
Buraya geldiğinde beni arasın. Beni arasın, alayım bir etli ekmek yedireyim göndereyim. Etli ekmek yedirmeden göndermeyelim.
Aman Allah'ım ya.
Gelirseniz size de ısmarlarım.
Bir arabanın egzozu nasıl tıkanır?
İnşallah.
Çıkamıyorsunuz.
Böyle tıkanıyormuş demek ki arkadaşlar.
İnşallah.
Hadi Yusuf'um biz kaçalım o zaman.
Partikül filtresi. Hayırlı akşamlar abi. Egzozun muşurunu sökeceğiz ki biraz hava çıksın oradan diye.
Çalıştıralım bakalım arkadaşlar.
Buradan da çıkmıyor.
O zaman turbo kesmiş, turboyu kesmiş zaten.
O zaman turbo paramparça. Turbo kesmiş, kesince egzozun ağzını kapatmış. Evet. Araç turboyu kesmiş. Şu anda egzozdan hava çıkmıyor.
Nereden geliyor lan bu? Araba o zaman turbo kesmiş. Başka bir ihtimal yok. He, bu arabanın da turbosu komple sökülecek abi arabanın önü. Arabanın önü açılacak. Açmadan.
Partikülün oksijen sensörleri, basınç sensörleri, egzozun boğazları, her yeri söküyoruz şu anda. Yağlar şanzımanın üzerinden aşağı inmiş. Yere koy Hasan. Oynat turboyu. Dağılmış değil mi?
Çok dağılmış bu usta. Tutan bir parça.
Dağılınca beriye geliyor, deliği kapatıyor o zaman.
Evet.
Oynat oynat oynat. Dur. Oynat bakayım tekrar. Uzaktan çektim de. Tamam canım. Çok güzel oynuyor ama ha. Yeter yeter, fazla oynatma. Tuhaf bir hale geliyor. Turbosu da öyle bir zormuş ki Hasan var ya. Egzoz manifolduyla birlikte inmiş ya.
Nereye değiyor biliyor musun usta? Yağ çubuğunu dur.
Bir dakika, bir saniye.
Abi benim petek değişmesi lazım ya. Ön petek.
Kalorifer peteği mi?
Kalorifer petek. Yok abi diyerekten adamla da konuşmuşsun, anlatmışsın.
Çiçek. Turbomuz geldi arkadaşlar. Revizyonlu turbo. Lokum gibi. Elimiz girmediğinden çeviremiyoruz. Hasan, o contayı ufaktan bir balya sür. Donsun, oraya değdir, öyle kalır o. Hiçbir şey olmaz.
Tamam usta.
Turbonun geri dönüşünü sıkıyoruz. Partikül kazanına takacağız daha.
Doğru yerden koyuyoruz değil mi?
Ulan yağın doğrusu yanlışı mı olur? Radyatöre koymuyorsun değil mi?
Yok usta.
Sesini duyacak mıyız Hasan?
Evet usta.
Yemin et.
Vallahi. Ben bunu çalıştırmasan gitmezdim ki.
Gece rüyana girer değil mi?
Girerdi vallahi.
Çalıştır ki pazar günü videosunu atalım ya. Pazartesi de yıkatmaya götürür yıkatırız.
Kontrol edeyim, aynen öyle usta.
Hı hı.
Muhafazayı o yüzden takmadım.
Uf. Canım üzüm bekmezi çekti ya. Diyetteyim, yasak. Bas Hasan. Kornaya bas demedim Hasan. Marşa bas. Evet arkadaşlar. Bastırıyorum. Hiçbir şey yok. Çok hafif bir hava geliyor. Yağ kapağını açıyoruz. Çok hafif bir üfleme var. Yağ çubuğunu çıkarıyoruz. Üfleme yok. Tak bunu Hasan'ım. Kelepçe pensesini getir Selman.
Özel olanını.
Özel olanını. Ülkemin güzel insanları. Görüyor musunuz? Arabada neler oldu neler. Vay be. Ver bakayım bana.
Kardeş oğlum yeni çıkartıyor.
Selman, çok seri hareketler yapıyorsun.
Benim usta.
Evet arkadaşlar, geriye kala kala yağ filtresini değiştik, hava filtresini, motor yağını, turbosunu komple yeniledik. Maşallah saat gibi çalışıyor. Sadece yıkama işlemi kaldı.
Gördün mü? Normal su kaynıyor. Bence bu komple altına
Arabayı kaldır. Kaldır.
Kalkmadım yani.
Sağ tekerde kış lastiği var arkadaşlar.
Sol tekerde yaz lastiği var. Bu da bizim ülkemizin halleri diyoruz. Evet, yağ kaçağı var mı diye bakıyoruz. Yağ kaçağı yok arkadaşlar. Şu görünenler eski yağ kaçakları.
Doblo. Dün turbosunu sökmüştük, toplamıştık. Araba komple yağ içindeydi. Ve İsmail Usta dedi ki Hasan dedi bu arabanın dedi motorunu yıkatmamız lazım dedi. Çünkü yağ kaçaklarını görebilmek için. Çünkü o kadar yer söküldü. Kaçak köçek olduğunu anlayamayız dedi. O yüzden ben pazar günü gittim. Arabanın motorunu yıkattım. Ve şu an arabayı test ediyoruz. Yağ kaçağı var mı diye. Bakın tertemiz oldu her yeri. Ve arabada çok şükür yağ kaçağı yok. Her yerini yıkattık arabanın. Kaputu göstereyim. Bakın. Buradan da İsmail Usta'ya bol bol selamlar gönderiyorum. Usta motoru temizlettim, yıkattım. Çok güzel oldu. Hiçbir yerinde kaçak göçek yok. Altına baktım, zaten dükkandayım. Altına bakmak için dükkana geldim. Yağ kaçağı var mı diye. Arabada hiçbir problem, hiçbir sıkıntı yok.